Bir zamanlar gülüşün vardı ya, içime çekip sarhoş olurdum. Şimdi geceler kimsesiz ve ben susarak seni bulurum. Bir sokak lambası gibi yanıyorum. Kırık dökük. Ama hala aydınlatıyorum seni. Gitmeseydin. Belki de gölgem bile terk etmedi beni. Radyoda bir eski şarkı. Ben seni unutmak için sevmedim diyor. Oysa ben seni unutmak için her gece kendimden geçtim. Duvarda çerçevesiz bir resim gibiyim. Ne yana baksam eksiksin. Beni anlayan bir Allah var. Bir de o eski sesin. Sen gülümseyince bahar olurdu içimde. Şimdi her şey sonbahar. Bir kahve fincanında saklı. Sana söylemediğim onlarca kal var.